Merhaba arkadaşlar, Çeyrek Yaş Krizi'ne hoş geldiniz. Yanımda Selim ve Cemre var. Hoş geldiniz çocuklar siz de.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün hepimizin sabah ilk uyandığında kendine sorduğu ya da sormuyorsa da hissettiği şeylerden birini konuşacağız. Motive olamamak.
Motivasyon.
Motivasyon konuşacağız.
Motivasyon Fransızca mı?
Evet.
Nah, tahmin etmiştim.
İyonla biten her şey
Bence sen o ses tonuyla söylediğin <laughs> yonla biten her şey piyon.
Fransızca.
Sion.
Piyon.
Evet.
Pion. Pion.
Sabaha kadar devam edebiliriz.
Jeton.
<laughs> Yuton.
Lejyon.
Neden canım?
Devam.
Yani niye bir dil iyonları çalmış?
Biraz daha devam edebilir misiniz? Biraz daha uzatabilir misiniz?
Ee, ne yapıyorsun? <laughs>
Benim anlamadığım Fransa'da niye bir yon sempatizanlığı var? Yani ne yon anlamı ne?
Yani Türkçedeki şey gibi düşün. Mış miş, di dı, işte ne bileyim onun gibi şeyler.
Ha.
Lejyon derken neyi mışlıyorum ben?
Mış miş değil.
Askermiş. <laughs> Okey.
Yani nasıl paternler varsa Türkçe'de böyle.
Anladım.
Hmm.
Mesela Fransızlar dinlediğinde de hep şey duyuyorlar falan. Mış miş, dı, di, dı falan böyle seslerini.
O kadar yon var.
E tabi.
Ne diyorsun ya?
Ya bu Latince kökenli.
Yaptım oğlum. Az önce yaptım o espriyi ya.
Ne yapıyorsun dedim.
Abi dört gündür falan benim esprilerimi yapıyor ya.
Ya siktir git.
Mesela J-
Hala aynı şeyi savunuyor.
Adamın bitti. Espri kütüphanesi bitti herif.
Japonlar da L'yi söylemiyormuş.
Evet.
L. Lüleburgaz.
Evet, Lüleburgaz'ın L'sini.
Evet, evet. Onlarda L harfi R olarak okunur.
Mesela o zaman Selim nasıl derler?
Serimu.
Serimu.
Seri bu.
Evet.
Peki yalak nasıl derler?
Saçma. Ya.
<laughs> Allah Allah, ne kadar ergenliğimizi çabuk döndük öyle ya. <laughs> Evet, buyurun hocam.
Çeyrek yaş krizi burada şey yok. Fazıl. Fazır mı diyecekler yani?
Fazır.
Fazıl.
Fazuru.
Fazırı.
Evet.
Fazıl.
Çok eğlendin sen.
Başka?
Niye böyle konuşuyorlar?
L yok abi onlarda.
Ama adamın adı Fazıl.
Evet.
Tam adamın adı Fazıl diye onların alfabesinde olacak diye bir şey yok ki.
Tamam da yani ben bir
Hemen koysunlar.
Bir yerden sonra
Fazırı.
Japon'a Türkçe sesleniyor muyum?
öğrenselerdi.
Kardeşim sen r, r diyebiliyor musun? Voiture de bakayım.
Gotiye.
Voltaire. Evet, söyleyebiliyormuşuz.
Gotiye.
Ne oldu? Göt oldun.
Ay yani öyle bir söyledin ki Selim. Gerçekten.
İlk defa söylüyorum ama birkaç kere tekrar etsem anlarım.
Evet bakayım.
Ne dedin sen?
Voiture.
Votiyo.
Ne?
Ne o?
Voiture.
Voiture.
Votiyo.
Voiture. Al. Şu an beni bir Japon, ay Fransızdan ayıramazsın.
Güzel. Tamam o zaman git T D K'ya söyle hemen r, r koysunlar.
Eh, onu Cemre'ye söyleyeceğim. Ben onu çünkü savunmadım. Ben L harfinin olmaması konusunda hiçbir baskı yapmıyorum kendilerine. Asla da koymasınlar.
Tamam.
Tamam hadi motivasyon konuşalım. Boş ver L'yi.
Evet artık konumuza gelirsek.
Ragaruga'yı bırak.
Neyi bırak?
Ragaruga.
Neyi?
Lagaluga, ragaluga diye çevirdim.
Ha, ragarugaru.
<laughs> Beyinsiz, evet.
Ragaruga rugaru.
Motive oramama. Sorun saru. <laughs>
<laughs> Ben bu bölüme hiç motive değilim bu arada ya.
Peki senin ne motive eder? Seyirci mi?
Aa, seyirci beni motive eder.
Bir milyar dolar mı? Ne ederdi yani?
Yorum, yorum.
Ya şöyle... E...
Instagram yorumları.
<laughs> Ya mo- motivasyon bence abi bir illüzyon.
Abonelik.
Motivasyon bence bir manipülasyon şekli. İnsanın kendini veya evet motivasyon ve manipülasyon.
E, Fransızca kelime kullanıyorsun.
Kendini veya bir başkasını manipüle etme şeklidir bence motivasyon. Yani örnek veriyorum mesela Cemre genel olarak beceriksiz bir insan. Ama ben ona ben mesela onu şey diyorum.
Programa bak ya.
Diyorum ki oğlum saçmalama, senin bunu yapabilecek potansiyelin var. Sen göremiyorsun ama ben görüyorum diyorum. Halbuki öyle bir şey gerçekte de olmayabilir ama o onu drive edeceği için gerçekten de belki de onu başaracak. Çünkü insanoğlunun geçmişteki evrimine baktığımız zaman bir şeyleri gerçekten yapamayacakken sırf inandığı için, motive olduğu için yapabildiğini görüyoruz. O yüzden kendini de aynı şekilde manipüle edebilirsin. Ben bunu yapabilirim, başarabilirim falan filan diye. Motivasyon bu aslında.
Yani default halimizde bizim motivasyon diye bir şey yok mu demek istiyorsun?
Default halimizde direkt olarak o ne denir ona, hayvanlarda bulunan şey.
Post.
<laughs> Toynak.
Ne oğlum hayvanlar?
<laughs> Hayır hayır. O içgüdü diyesim var.
Drive.
Sense.
Hayır hayır hayır. Hayvanlarda içgüdüsel, evet, içgüdü oğlum. Evet, doğru kelimeyi bulmuşum zaten.
İçgüdüsü, evet.
Ya içgüdülerim.
Hayvani içgüdü.
Evet evet. Yani mesela hiç böyle motivasyonumuz olmasa, içgüdülerimizle hareket etsek ya bir şeyi başarmak, ilerlemek noktasında bir ihtiyacımız olmaz ki.
Yani hiç motivasyonumuz yoksa hiç güdümüz mü var demektir.
Normal yaşarız yani.
Wow. Yani diyorsun ki hayvanlarda motivasyon diye bir şey yok. Onlar içgüdüleriyle hareket ediyorlar sadece.
Kesinlikle.
Ya sen hayvanla niye kendini bir tutuyorsun oğlum?
Onun, onun tam insan da bir hayvan ya günün sonunda.
İnsan da böyle hareket etmeli.
O başka, bu başka. Biz düşünüyoruz.
Bizim dediğim gibi motive olmamız gereken bir evrimin içerisine soktuk kendimizi. Bir şeyler yapmak zorunda hissediyoruz sürekli kendimizi. Bu doğrudur yanlıştır onu tartışmıyorum.
Güzel tespit lan Selim.
Eh,
Şu seride ilk defa bilimsel bir tespit yaptın.
Kapitalizme bağlanacak gibime geliyor.
hiç alakası bile yok. Aklımdan bile geçmedi.
Şimdi düşün biraz bunu.
Senin motivasyon kaynağın belli ki bu.
Benim motivasyon kaynağım paradır. Her zaman. Para, mutluluk, huzur ve biraz daha para.
Ya şöyle, bunun paraya bağlanan bir tarafı var. Yani insanın mutluluğu, işte amacına ulaşması vesaire. Bana göre mutluluğun tanımı şu: zamanı satın almak. Yani örnek veriyorum, aklıma bir şey yapmak geliyor. Onu yapabilecek özgürlük aslında şeyle geliyor. Şu anki günümüzde parayla geliyor. Ben bugün işe gitmek istemiyorum. Ben bugün işte dağa tırmanmak istiyorum. Bunların hepsi günün sonunda paraya geliyor.
Yok be oğlum, hiç alakası yok. Mesela evde temizlik yapacaksın. Kendini motive etmen gerekiyor temizlik yapabilmen için. Temizlik yapma motivasyonun olmadığı için temizlik yapmıyorsun. Bunun şimdi parayla ne ilgisi var?
Temizlikçi çağırabilirsin parayla.
Ama işte
Tıt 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 tın.
temizlikçiye güvenmiyorum ben mesela.
Abi sana ne diyorum? Bir şeyleri yapmama özgürlüğü şu an günümüzde paraya çıkıyor. Ben işe gitmek istemiyorum. Ben temizlik, ben yemek yapmak istemiyorum. Hatta daha da abartayım, ben yemek yemek istemiyorum dediğin noktada bunların hepsi paraya bakıyor. O yüzden motivasyon konusu falan geç kardeşim, para konuşalım. Şaka şaka devam et lütfen. <laughs> Adamın skopundan şaşırttık.
Peki hayatta en motive yaptığınız şey ne?
Seks.
E, hayatta en motive yaptığım şey oyun oynamak.
Güzel bir sevgili bulalım artık.
<laughs> Niye seks bir tek sevgiliyle mi oluyor?
Yok, oyun oynamak. Çok çok motive yapıyorum bana.
Gerçekten. Ben de lan gerçi. Doğru ha.
Evet, gerçekten çok motive, çok fokus bir şekilde oyun oynuyorum her seferinde.
Evet.
Bir diğerini de söyleyeyim. Sanıyorum Pelin'e böyle yürüyüş yapmak ya da hayır hayır birlikte ya da işte bir şey keşfetmek.
D M'den mi?
Bu konularda da çok motive hissediyorum kendime.
Pelin'le.
Hı hı.
Bu farkında mısın? Her bölümde bir Pelin geçiriyor ki.
Canım benim. Tabii çok şey.
Seviyoruz oğlum.
Yo yo ondan değil. Şimdi Pe- Pelin'cim sağ olsun kendisine buradan not.
Balerin gibi dans ediyor.
Her bölümü dinliyor. Teşekkürler kendi.
Aa.
Canım karım.
Gerçekten mi?
Her böl- evet evet her bölümü dinlediği için mecburen orada Pelin'in bir adını geçirmek zorunda
Helal olsun kız sana Pelin.
E oğlum
arkadaş.
Hmm.
yani ben Pelin'siz yapamam.
Yarın öbür gün, yarın öbür gün biz şimdi şey işleyeceğiz. Boşanma falan filan işleyeceğiz. Umarım orada da kendisinin ismini zikredersin.
<laughs> Ne diyeyim bilemedim. <laughs> İnşallah etmem diyeceğim olmayacak.
Yavaş yavaş boğuldu. <laughs>
Senin ne Selim? Seks haricinde.
Oyun oynarken gerçekten biz o anın ve rolün içine çok iyi girebiliyoruz üçümüz de. O yüzden bunu yapabiliriz. Ve çok tuhaf bir tesadüf oldu ama bir şeyleri keşfetme konusunda motivasyonum diğer şeylere göre daha yüksek.
Benim azaldı mesela bu, bu konuda.
Ne açıdan keşfetmek ama?
Yeni bir şeyleri keşfedesim gelmiyor artık benim.
Benim şu an o konuda hala motivasyonum çok yüksek. Yani bu bir bilgi öğrenmek de olabilir, bir mekan keşfetmek veya işte atıyorum doğaya çıkıp yeni şeyler fark etmek vesaire. Bu konuda motivasyonum çok yüksek ve bunu beni çok canlandırdığını hissediyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Benim de öyle. Benim de öyle.
Umarım kaybetmem bunu.
Sen her hafta sonu hamburgerci falan deneyimliyordun bir şeyler.
Hamburgerci olarak şey yapmayalım. Yani
Ham- niye hamburger yemiyor musun?
hamburger yiyorum da sadece hamburger odaklı bir şey değil o. Yemek.
Gastronomi e...
Yemek ve mekan da aslında.
Ben sen hamburger yiyorsun diye biliyorum.
Hayır abi.
O zaman ben niye her hamburgercisini de paylaşıyorum oğlum?
O senin <laughs> yaptığın şey. Normal yemekleri de paylaşabilirsin.
Başka bir mekan paylaşayım. Çok güzel mekanlarım var.
Ya mesela işte atıyorum sadece yemek olarak değil, işte İstanbul'da en güzel bisiklet yolu, en güzel manzara gibi şeyleri de listeme ekleyip onları da hafta sonları değerlendiriyorum.
tam bir kaşif.
Evet.
Teşekkürler. Benim için arkadaşlarım kısaca Kristof Kolomb der. Daha uzun ama bunu tercih ediyorlar.
Hı hı. Çok güzel. Yani ben de ilk defa fark ettim. Ben de galiba benim de en motive yaptığım şey oyun oynamak. Pek sormuyorsunuz ama.
Değil mi? Biz geldik konuşuyoruz.
Bizim sana soru sorma noktasında motivasyonumuz çok düşük. Başka bir şey yok mu? Tek motivasyon kaynağın bu mu senin?
Ya benim de şey, ben de böyle düzenli olarak kendimi challenge etmeyi seviyorum. Yeni bir işte spor, ilgi alanı bir şeyle. Her sene o yüzden farklı şeyler yapıyorum. İşte atıyorum bu geçtiğimiz sene dağcılıktı.
Bunu hobi sorunsalında konuşmuştuk. O yüzden kendini tekrar etme lütfen.
Evet.
Yeni bir şeyler...
Anlatmış mıydım bu şeyimi, özelliğimi?
Evet evet. Yani bu bölüme yeni bir şey söyleyemediğin için aslında kendinle çelişmiş oldun. Sen yaklaşık beş haftadır hayatına yeni bir şey katmamışsın.
Hatta şöyle söyleyeyim. Birlikte yaşamak bölümümüzde de yeni bir hobi edinmiştin ama bu hobi gerçekleşmedi henüz.
Hangisi?
Balık tutmak.
Aa.
Evet. E
E
Evet, buradan Güre not.
sen...
Gür, bir şey diyeceğim. Gür bana hiç yazmadı balık için.
Hemen Güre bir not düşelim buraya. Gür, fazla yaz.
Güre not.
Öyle olsun Gür. Yüreğine sağlık.
Havalar biraz ısınsın. <laughs>
<laughs> Mesela, mesela Japonlar güle gür diyor.
Peki. <laughs>
Evet. <laughs> Japonya'ya not.
Peki sizce bizim oyun oynama motivasyonumuzun arkasında ne var?
Ben dünyadan kopuyorum.
Kesinlikle abi.
Kesinlikle dünyadan kopuyorum. Sadece ve sadece ona fokus oluyorum ve sadece bütün odağım onda, başka hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorum ve bu beni çok rahatlatıyor. Çünkü gün içerisinde çok fazla başlığım var, çok fazla stresim var, çok fazla insanla muhatap içerisindeyim. Oyun oynadığımda bunların hepsini arka plana koyuyorum, kapatıyorum, turn off yapıyorum, kulaklığımı takıyorum, bitiyor.
Ben biraz Selim Selim'in teorisine varacağım galiba burada. Sanırım bizim en temel insani taraflarımıza, en ilkel insani yönümüze döndüğümüz tek yer orası.
Avcılık.
Oyun, oyun abi veya oyun da demeyelim, bu bizim için oyun ama bir başkası için hobidir.
Avlanmak.
O bizim Matrix'ten kaçış şeklimiz ve buna sığınıyoruz.
Evet ama çok çok insani yere dokunan bir özelliği de var.
Herkes
Avlanmak işte.
yok yok öyle düşünme. O senin gerçeklikten kaçıp bir hayalin içerisine sığınma şeklin ya. Kimisi bunu Sims'te yapıyor, kimisi Call of Duty'de yapıyor, kimisi bir başka yerde yapıyor. Ama o, o gerçeklikten kopmamızı sağlayan şey bizi falan
Kimisi kitap okuyor.
O da var.
işte.
Bizim gerçeklikten kopmaya ihtiyacımız var.
Ama o da var.
Gerçekler ağır.
Ama şöyle bir şey de var. Yani yüz binlerce yıldır belli bir şey için evrimleşiyoruz. Belli bir yaşam tarzı için evrimleştik. O da işte yiyecek bulmak, avlanmak, ondan sonra hayatta kalmak.
Oruç tutmak, zekat vermek.
<laughs>
Ben evrimi birazcık arka planda bıraktığımızı düşünüyorum. Şu an bizim içinde olduğumuz şey adaptasyon aslında. Bulunduğumuz ortama adapte olmaya çalışıyoruz ama bu geri tepiyor.
İşte adapte olamıyoruz.
Bunu kusuyor bünyemiz.
Evet. O yüzden hasta oluyoruz mesela. Zihinsel olarak hasta oluyoruz.
Ama bence evrimin her basamağında bunlar yaşandı. Adapte olanlar ve olamayanlar aslında olanlarla zaten devam etti ya evrim.
Evet.
Şu anda da örnek veriyorum, sen adapte olmakta zorlanıyorsundur ama bu işte geleceğe adapte olan insanlar var ve onlar muhtemelen bizi geçecekler.
Öyle ama evrim evrimde ama adapte olma süresi çok uzun bir süreç.
O yüzden evrimin her basamağında aslında bu var.
Yani bizim şu an bilinen tarih kaç? on bin yıl falan.
Tamam.
on bin yıl evrim için çok kısa bir süre.
Evet.
O yüzden bence hala alışamadık bu yeni düzene.
İşte abi bu bitecek bir şey değil zaten. Bizden sonraki kuşaklar da aynı.
Tabii.
Sorsan onlar da biz de adapte olamıyoruz diyecekler ama onlar da farklı bir şeye adapte olamayacaklar.
Evet.
Yeni nesil çok fena zaten.
Çok kötüler yani TikTok'lar falan filan, ne yapıyorsunuz çocuklar ya?
Çok fena. TikTok'a laf söyletmem de. TikTok Çin miydi Japon mu?
Çin.
Tamam.
Ne oldu?
O yüzden <laughs>
<laughs>
Merak ettim.
Japonlar TikTok diyemiyormuş. <laughs> TikTok'u.
TikTok'o.
<laughs>
Sizce peki iki satışçı olarak soruyorum. Satışla motivasyon arasında nasıl bir ilişki var?
Para, tatminiyet.
Tatminiyet.
Hayır, <laughs> müşteri tarafından nasıl yani?
Müşterin nasıl motive oluyor mu?
Müşteriyi motive ettiğimiz için satın alım yapıyorlar ya.
Siz bir şeyi satarken aslında onu satın almaya motive etmiş oluyorsunuz.
Biz bir şeyi satarken aslında bunun bir ihtiyaç olduğu fikrine aşılıyoruz ki aslında yaptığımız şey de bir ihtiyacı karşılıyor. Yani bir manipülasyon da denemez buna. Haliyle insanlarda o ihtiyacının karşılanma güdüsü ve bunu daha iyiye evriltme hevesi bir motivasyon yaratıyor.
Bunun karşılığında da para kazanıyoruz.
Satış yapmak bence güzel bir motivasyon. Bunu sadece iş olarak söylemiyorum. Yani satış yapmak dediğimiz şeyi ikna etmek diyebilirsiniz. İşte gerçekten bir product satmak diyebilirsiniz. Sonuçtan bağımsız olarak söylüyorum. O anın içerisinde bulunmak bile gerçekten insanı çok heyecanlı hissettiriyor ve kendin aslında o anda motive olursan karşı tarafı da motive edebiliyorsun. Kendinin motivasyonu düşükse o anda diğer tarafı da motive etmen imkansız hale geliyor.
Evet. Ama beni
Ve bir yerde bizim şaka yapmamız ve komiklik yapmamız lazım. Çok bayıyoruz şu an.
Evet, buradan bir şey çıkmadı. Peki sizi ne demotive eder?
Ne?
Sizi ne demotive eder?
saygısızlık. Hmm. Saygısızlık beni hayatın tamamında çok demotive ediyor. Yani sadece demotive de demeyeyim, demoralize de ediyor.
Demoralizedir o zaten. Demotive değildir.
İş ortamında bir saygısızlık söz konusuysa bu seni demotive eder yani.
E tabi.
Saygısızlıktan kastım birinin gelip sana hakaret etmesi değil. Seni görmezden gelmesi, yaptığın işi kıymetsiz gibi konumlandırmaya çalışması vesaire gibi şeylerden bahsediyorum.
Sen çok dolmuşsun Cemre.
Yoktan doymadım.
Bence çok istediği şeyleri başaramamak. Kimisinde direnç vardır. Tekrar tekrar denemek noktasında kendini motive eder. Dener, yine başaramaz ama en sonunda başarır. Ben mesela şeyimdir.
Başarır mı be Selim?
Başarır.
Vallahi mı ya?
Net.
Yemin et.
Başarının en basit ama en uzun yolu tekrar etmek. Sadece sabırlı olan ve o direnci olan insanlar bunu yapabiliyor ve başarabiliyorlar.
Peki çok tekrar edersek bu başarı mı olur, spor mu?
Spor olur.
Bir aşkın en büyük motivasyonu ne?
Seks.
Mesela.
Bitti. Konu kilit.
Bir seksin en büyük motivasyonu ne?
Biseks. <laughs> Ne bir daha söyle.
Bir seksin.
Biseks diye uygulama mı yapsak lan? <laughs>
Sadece
Başına bir koyunca istediğin kadar application yapamıyor musun?
bilmiyorum.
Yapabiliyorsun.
Ne? Ha, evet sen ne diyordun bir daha söyle.
Seksin motivasyonu ne diyordu?
Seksin motivasyonu ne? Seni seks konusunda motive eden şey ne?
Aslında orada da başarıya ulaşma beni motive ediyor. Başarının tanımında artık herkes kendi hayal gücüne göre şey yapsın.
Umuyorum çok hızlı ulaşmıyorsundur.
<laughs> Az önce dediğim gibi benim genelde uzun sürüyor <laughs> başarıya ulaşmam.
Peki şimdi Selim dedi ki motivasyon doğal bir şey değil. Bizim böyle zorla kendi kendimize yaptırdığımız, manipüle ettiğimiz bir şey dedi.
Doğru.
Yani günlük hayatımızda bir şey yapma konusundaki motivasyon bize böyle kendiliğinden doğal olarak mı gelmeli yoksa kendimize zorla bu duyguyu edindirmeli miyiz?
Yani ben kendi deneyimlerimden
Hangisi insanlığın ve bizim yararımıza olur?
insanlık çok umurumda değil. Kendimi düşüneceğim. Ben kendimi motive etmek için genellikle kullandığım sihirli bir sözcük vardır. Cemre, bunu ya yapacaksın ya yapacaksın. Başka bir çaren yok. Ve bu beni motive eder, yaparım.
Şey, şey, şey de olabilir. Aslında motivasyon kaynağı olarak biraz dark side ama bunu Cemre yapabildiyse sen hayli hayli yaparsın.
Aa, çok harika. Yine oğlum sen arada bir çok güzel şeyler yapıyorsun ya. Ben birçok konuda bunu düşünerek hareket ediyorum, biliyor musun? Genellikle şu oluyor. Ya bu gerizekalı bunu yapıyorsa ben halal yaparım diyorum. İşte uçak kullanmak sallıyorum. Ve gerçekten beni motive eden bir şey bu.
Hangi gerizekalı uçak kullanıyordu?
Var bildiğimiz geri zekalılar var.
Var.
Ya şöyle bu bu benim dara girdiğimde sıklıkla
Ben hiç görmedim de. <laughs> Genelde çok zeki, yetenekli ve seksi insanlar oluyorlar.
<laughs> marka ismi verebiliyorsak ben birkaç tane sayabilirim geri zekalı uçak kullanan. Bu benim genelde kendimde çok kullandığım bir şeydir. Ya bu yapıyorsa sen nasıl yapamıyorsun? Allah aşkına bir odaklan, Kendine, bir de ben kendimle üçüncü kişi olarak çok fazla konuşmayı severim. Çünkü bilinçaltının onu algılayamadığını düşünüyorum. Orada aslında onu yaptığın telkinler veya hayal kurmak, aslında başarmışsın gibi hayal kurmak da aslında beyni inandırıyor ve daha kolay yapıyorsun o yapamadığın şeyi. Zaten yaptım içgüdüsüyle yapıyorsun. Bu benim kullandığım bir taktik.
Sen kendini kandırmanın bir yolunu mu buldun?
Dedim ya, bu bir manipülasyon. Kendini ve başkasını kandırarak bunu yapabilirsin.
Beyler bence bunlar hep bahane. Asıl bizi motive eden şey günün sonunda ödeyeceğin faturalar var.
Bu, bu, hayır, hayır, bu yaptığın şeyler motivasyonlu olmuyor.
Bu yüzden atıyorum işini yapmaya motive oluyorsun.
Hayır hayır öyle düşünme. Motive olarak iş yapmak zorunda değilsin. Şimdi şöyle, motivasyon senin aslında yapmak zorunda olmayıp başarmak istediğin şeyler için kullandığın bir drive mekanizması. Ama zorunda olduğun şeyler için motive hissetmene gerek yok ki. Yapmak zorundasındır. Nefret ede ede yaparsın zaten. Orada bir şey yok ama motivasyon gerektiren şeylerde yapmak...
Bir şey diyeceğim ama onu yapmak da motivasyon gerektiriyor Selim.
Hayır, sen zorundasın çünkü aç kalacaksın.
Niye? Yani hiç onu diyecektim.
Motive olmadan yapabilirsin.
Hiç motive olmadan yaptığım bir şey yok mu?
Ya ş-
Sıkılarak, bunalarak, çığlık atarak, ağlayarak.
Ya bilmiyorum. Bana çok yabancı, belki de benim işim dolayısıyla. Ben de mesela zorla yapamazsın hani.
muhtemelen.
Çünkü yaratıcı bir iş.
What the fuck?
Aa.
Siktir. Oha.
Ne oluyor lan?
Aa.
Abi bir dakika dur, birileri çıkıyor.
Elektrikler. <laughs> Elektrikler gitti. Sayın dinleyiciler, elektrikler gitti.
Hep birlikte aa demedik. Yine ben tek kaldım.
Evet ya, sen bu konuda çok üzgün hissediyorsun.
Burası da karanlıkta korkunçmuş lan.
Abi bir de şuradan ışık yanıp sönüyor ya, biraz kötü bir mekan. Peki üçümüz bir korku filmindeyiz. İlk kim ölür?
İlk her zaman şişman ve gözlüklü ölür.
E, aramızda şişman ve göz... Fazlaları da gözlük takıyor mu?
Bilmiyorum.
Aa, fazlaları da gözlük takıyor.
Bilmiyorum ama aranızda şişman olmayan tek kişi benim, onu biliyorum.
E, bu da senin kendini motive etme şeklin.
Bu arada check-up'ta az daha şişman çıkıyormuşum.
<laughs> Sonuçta şey mi yazıyor? Az daha şişman.
Gerçekten doktor dedi ki az daha şişmanmışsın dedi. Birazcık yağlanmışım.
Evet. Ben çok güzel bir şey söyledim. Neydi?
Sen dedin ki ben kendi işimde motive olmadan bu işi yapamam. Ama şöyle düşün mesela.
Ha. Hı.
Örneğime lütfen kimse takılmasın ve alınmasın. Hatta heh, memurlar mesela.
Memurlar.
Kimseye hedef almıyoruz, kusura bakmayın lütfen, örnek olsun diye söylüyoruz. Yaptığın iş diyelim ki sıkıcı bir iş. Sen bunu yapmak için kendine motivasyon hissetmeden de her gün küfrede küfrede zorunda olarak onu yapıp ay sonunda maaşını alıp hayatına devam edebilirsin.
Peki yapmalı mısın bunu?
İşte bunu yapmamalıyım kısmı motivasyona giriyor. Ya ben bunu yapmak zorunda mıyım? Daha iyi şeyler yapabilirim. Ben bunu hak etmiyorum dediğin noktada motivasyon devreye giriyor.
Şöyle bir dünya hayal et. Sadece motive olduğun şeyleri yapıyorsun.
Sadece motive ol ve yap.
Hayır, öyle bir hayal etsene dünyayı.
Bir şey kaçırdığımızı düşünüyorum ya. Şimdi motive olmak, motivasyonla bir şeyi yapmak zaten negatif bir durum değil aslında.
Değil.
Pozitif bir şey. O yüzden bir şeyi zorla yapıyor olmakla ilgili kendini motive etmeye çalışmak aslında motivasyon tanımına uymuyor.
Niye güzel bir şey abi zorla yapmak?
Yani dedin ya zorundalıktan yapıyorsun, işte faturalar yüzünden yapıyorsun. Yani bu beni motive eden bir şey değil. Bu benim zorundalıktan yaptığım bir şey. Bir şeyi yapmakla ilgili motivasyon aslında ona karşı duyduğum bir isteği de temsil ediyor olması lazım değil mi?
Ben seni senden çok iyi daha destekleyeceğimi düşünüyorum. İzin veriyor musun?
Lütfen buyurun.
Motive olduğun şeylere örnek verirken hep şunu yaptın sen Fazıl, kendin de yaptın. Motive olduğun şeylere örnek verirken Zorunda olmadığın şeylere hep örnek verdin. Gezip bir şeyler keşfetmek, oyun oynamak vesaire, bunları örnek verdin. Çünkü motive olarak yapacağın şeyler veya seni motive edecek şeyler bunlar. Zorunda olarak yaptığın şeyler motivasyon gerektirmez. Ha, motive olup yaparsan o da bir senin hayatına artı olarak dahil olur. Yapmak zorunda olduğun şeyler olmaktan çıkar. Ama benim yorumum bu kadar.
Peki madem öyle. Şimdi mesela bizim sağlıklı yaşamımız için sağlıklı beslenmemiz ve spor yapmamız gerekiyor. Ve tahmin et ne oluyor?
Yok. Hayır. Hayır. Hayır.
Nasıl hayır?
Nasıl hayır?
Hayır. Niye spor yapmam falan gerekiyor? Bundan beş bin sene önce spor mu vardı?
Vardı tabii ki.
Vardı, adamlar mamut alıyordu amına koyayım. <laughs> Daha ne istiyorsun?
İşte.
Yani bir cime gitmiyordu da adam bütün gün spor yapıyordu zaten.
İşte senin hareketli bir yaşamının olması aslında seni şey yapabilir. Yani günlük harcaman gereken işte o kalori, enerji, şu bu, illa spor salonuna gidip spor yapmana gerek yok.
İşte eğer dışarıda koşabiliyorsan,
Tabii inşaata da gidebilirsin.
Ha?
İnşaata gidip işçi de olabilirsin.
çok saçma bir şey söyledin. Şimdi fiziksel olarak kendini gün içerisinde yormuyorsan ve senin tüketmen gereken bir kalori miktarı varsa,
O zaman bu ayrımı söyleyeceğiz. Günde on saat masa başındaysan evet, hareket etmen gerekiyor.
Modern yaşamda yüzde doksanımız zaten böyle işte.
Ben çok ayakta konuşuyorum hep. Sırf bu yüzden spora gitmeyip sağlıklı olmak için <laughs> hep telefonla konuşurken hep geziyorum.
yani masada oturarak çalışmıyorsun da koşarak mı çalışıyorsun? Ayakta durman değil ki.
Hareket ediyorum.
Yani hareket etmen şöyle şöyle yapmak değil ki oğlum.
Ayakta ayak ayakta durmak da ciddi bir kalori harcar. Bunu sakın unutma.
Tamam, devam edelim.
Ya bırak şimdi.
Bundan sonra seni otururken görmeyeceğim.
Çok kalori harcadığım belli oluyor Selim.
<laughs>
Bu kadar harcama ya, biraz tutumlu ol.
Evet, üçümüzün de aşırı spor yaptığı çok belli. <laughs>
Ya ben lafı şuraya getirmek istiyorum. Yani zorunda olarak yaptığımız şeyler var. Yapmamız gereken şeyler var zorunlu olarak. Bunlar konusunda kendimize bir motivasyon bulabilirsek bu çok yararımız olabiliyor demek istiyorum.
Şöyle, şimdi bu bir zorunluluk dememdeki şey şaka bir yana, işin şakası. Bunun sonucunu, etkisini çok hızlı bir şekilde görmüyoruz, uzun vadede görüyoruz ya. O yüzden bunu bir zorunluluk gibi hissetmiyoruz. Ve bunu yapmak için de yine bir motivasyon kaynağı gerekiyor bizim için. Çünkü bu bir zorunluluk değil, spor yapmak, sağlıklı beslenmek zorunluluk.
Hayır abi, etkisini hemen görebiliyorsun sporun. Spor yaptıktan sonra vücudunun şekillenmesi değil etki orada. Spor yaptıktan sonraki o ruhani durum, o yorgunluk, o tatminiyet.
Herkes de olmuyor abi.
Bak mesela bu, bugün bugün bir arkadaşım, biz işte diyete başladık ve spora da başlıyoruz beraber.
Yok yok, herkes de olmuyor.
Gruba bir video attı böyle. Çok yakışıklı bir erkek işte kombin yapıyor kendine. Kombin de şu bu arada. Kot pantolonun üzerine işte zeytin yeşili gömlek. Adam giyiyor taş gibi. Ben giysem FETÖ'cü gibi oluyorum. Yani ve bunu işte motivasyon için attı mesela.
Buradan FETÖ'cülerin spor, <laughs> FETÖ'cülerin spor yapmadığını anlıyoruz.
Buradan FETÖ'cüler şişmandır.
<laughs> Şöyle hocam, dedim ya, sen orada şu an aslında hayatında zorunluluk olmayan bir şeyi hedef belirliyorsun. Bu adam çok yakışıklı, üstüne ne giyse uyuyor, güzel oluyor. Benim de oraya ulaşmam lazım diyorsun ve bir hedef koyuyorsun. Bu senin için bir motivasyon kaynağı oluyor. Ama o bir zorunluluk değil kardeşim.
Evet o değil ama sağlıklı olmak bir zorunluluk.
Evet, sağlıklı olmak bir zorunluluk.
Bir de mesela bir sınır vardır. Bunu sadece erkekler bilir. Hanımefendilerden özür diliyorum kafalarında canlanacak şey için. Yukarıdan baktığında eğer göremiyorsan
Burayı koyamayız. Hayır, burayı koyamayız.
Ayaklarını göremiyorsan.
Çok daha iğrenç şeylerden bahsettik. Bu niye bu kadar ayıp oluyor? Burada içsel bir şey seziyorum senin.
<laughs> Evet evet. Evet evet.
Bundan bahsetmeyin ne olur. <laughs> Burayı silin.
Yukarıdan baktığında eğer şeyi göremiyorsan göbekten dolayı ayakları,
Ayağımızı mı?
Ayağınız, evet.
Doğru.
o artık zorla spor yapmaya başlama zamanı demektir.
Peki kadınlar niye bunu bilmez? Kadınlar genelde aşağı doğru baktığında ayaklarını hep görür mü?
Kadınlar biraz daha dikkatli davranıyor bu konuda. Bizim kadar iştahlı değiller, bizim kadar sorumsuz değiller genel olarak.
Ben çok iştahlı kadın tanıyorum.
Bir şey diyeceğim. Kadınlar zaten göremiyor ki baktığında. Neden?
Aa, memeler var.
Ayaklarını değil mi?
Memeler vardır.
Bunu unuttuk oğlum.
Abi <laughs> bütün...
Ama her, her meme öyle değildir ki.
Evet abi. Çok şu an aşırı objeleştirdik her şeyi.
yetmiş A'sı, B'si, C'si, D'si var.
Abi koyamayacağız.
Niye koymuyorum oğlum? Bu insanların memesi yok mu ya?
<laughs> Memeler vardır Selim.
Memeler vardır yani.
Peki o zaman şunu anlıyorum. Para yoksa motivasyon da yok.
Yani şöyle. Evet doğru.
İşin içinde para yoksa motivasyon yok.
Ya birçok şey paraya bağlı.
Ya bu arada
Bunu artık kabullenin arkadaşlar.
bu arada en yani bugüne kadar paraya bağladığımız konuların en geçerlisi bu. Para yoksa motivasyon da yok. Para varsa para bir motivasyondur hocam. O yüzden dediğin şeye altına imzamı atıyorum.
Ama işin daha duygusal kısımları da var. Yani illa bir paraya odaklı bir şey olmak zorunda değil ki bu.
Sen yaklaşık otuz üç saat, sen otuz üç dakika önce senin motivasyonun nedir sorusuna para diye cevap veren bir adamsın.
Bence de paraya odaklı olmak zorunda değil. Çok paraya odaklı.
Benim için öyle.
Ya bu kadar yanar döner olmak zorunda değilsin.
Ya oğlum benim için öyle.
Bir karakterin, bir omurgan olsun artık, yeter.
Tamam benim için öyle de insanların genelini düşünüyorum. Seni dahil etmiyorum. İnsan olmadığın için.
Yaklaşık yirmi üç dakika önce de dedin ki insanlık umurumda değil, ben kendimi düşündüm. <laughs> Ben seni bir podcast'te bir bölümde kaç kere göt edebilirim?
<laughs> Maşallah. Her lafında hatırlıyor Cemre.
<laughs>
<laughs> Evet, bana aşık mı anlamadım. <laughs>
Ben, benim seni göt etmek noktasında motivasyonum çok yüksek.
Benim bildiğim gerçek erkekler diyalog hatırlamaz.
<laughs>
Değil mi?
Daha bugün Ilgın'la konuştum.
Gerçek erkekler motivasyon.
Mesela size de diyorlar mı böyle kız arkadaşlarınız? İşte ne oldu? İşte şöyle dedim. O ne dedi? Dediğinde siz de kalmıyor musunuz?
Çok kalırım.
Abi diyaloğu nasıl hatırlayabilirim ben?
Evet. Mesela işte atıyorum sen ve Ilgın ayrılmışsınız. Sallıyorum. İşte akşam gidiyorum Pelin'e diyorum ki ya Fazıl'la Ilgın ayrılmış. Ne olmuş? Ayrılmışlar.
Bilmiyorum ki, sormadım.
<laughs> Ama ne olmuş? Ayrılmışlar işte.
Abi net ya.
Ö- önemi yok ki onun yani.
Bir de ben artık kadınların bu olayımızı çözdüğü için burada yalan söylemeye başladıklarını düşünüyorum. Biz geri zekalı gibi hiçbir şey hatırlamadığımız için diyor ki sen bunu demiştin. E demedim de diyemiyorum anasını satayım.
Evet.
Ya da şey, sana geçen gün verdiğim sırrı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum çünkü.
Kimseye paylaştın mı?
Sıçtın.
Hangi sır?
İşte hatırlamıyorum ki. Paylaşmadım o yüzden. <laughs>
Daha geçen gün konuştuk. Bu cümlenin devamında bir şey söylemesine gerek yok. Ben zaten yere uzanıyorum.
Ilgın bana dedi ki
Diyorum ki tamam istediğini yap bana.
geçen gün dedi uzun uzun konuştuk. Beni dinledin ve beni anladığını söyledin. Sana çok teşekkür ederim dedi.
<laughs>
Sen şey düşünüyorsun. Hangi gün? Bir dakika, hangi gün?
Ya da ya da daha kötüsü. Geçen gün konuştuğumuz konuyla alakalı ben düşündüm ve sana hak verdim. Sen haklıymışsın. Amına koyayım.
Evet, bu bu çok kötüymüş gerçekten.
Acaba neydi haklıydım ben ya? Çok kötü. Bir de haklısın yani. Senin dediğin olacak ama kim bilir ne?
İşte orada cool yapacaksın abi.
Bilmiyoruz.
Yani sorun şu ki bana sordu, hatırlıyor musun dedi sonra.
Ay kıyamam ben sana. Ne? Babam mı ölmüş? <laughs> Deyip çıktın gittin değil mi sen?
Sanırım podcast kaydım var, görüşürüz.
<laughs>
Peki bir bölümü... Ne?
Bu,
Ne dedim ben?
Bir volümün.
Bu bölümün de sonuna geldik. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Lütfen bize abone olun arkadaşlar. Bu bizi çok motive ediyor. Yani bir abone geldiğinde, bir yorum geldiğinde biz nasıl çocuklar gibi heyecanlanıyoruz böyle telefonlarımıza koşup.
Ya bu arada gerçekten öyle.
bir şey değil mi?
Şaka da değil ya.
Hemen screenshot'ını alıyor bu çocuklar. Grubumuza atıyor.
Ve gruptan paylaşıyoruz.
Ve herkes kalp koyuyor, işte
Beyler iki tane.
Sonra da böyle SpongeBob gibi dans ediyoruz.
sarılma emojisi. Evet, çok çok eğleniyoruz.
Bir de konu önerirseniz bize gerçekten çok minnettar ve motive oluruz.
Minnettar.
Bunu yapın.
Arkadaşlar takip etmek isteyen takip etsin. Etmeyen de sonra çıksın.
Etsin sonra çıksın.
Hiç değilse bizim gönlümüzü yapsın.
Bizi sevdiyseniz sevdiklerinizle, sevmediyseniz sevmediklerinizle paylaşın.
Benim bir de en çok darıldığım kısım ne biliyor musun? Şimdi biz geçen gün Instagram hesabımızda bir Reels paylaştık. Yaklaşık otuz bin Reels mı?
Reels midir o? Bilmiyorum. Sadece soruyorum.
Bence Reels.
Ya da Reels mi?
Reels.
Reels.
Reels bana oturmuyor yani real. Çünkü real değil ya aslında. <laughs> Bir de Real'in bir royal anlamı da var ya.
Aslında realmiş.
Orada ben bir kavram karmaşası yaşıyorum her seferinde. Real Madrid mi, Royal Madrid mi mesela?
Cümleni kur. Muhtemelen bizim abone bulamamızın sebebi bu adamın çok konuşuyor olması.
Ben mi çok konuşuyorum?
Bunun yayın... Bunu bir test etsek mi?
Bence şunu yapalım. Bir podcast'in herkesin konuşma average'ını alalım. Bence en az konuşan benim.
Harbi mi diyorsun ya?
Evet. Ve en çok konuşan sensin.
Tamam, şöyle yapalım o zaman. Senin daha az konuştuğun bir versiyonu deneyelim. Orada artıyorsa eğer sana böyle ufak girişlerde sen merhaba dersin. Çıkarken şu an günlük hayatında <laughs> toplantılarda yaptığın gibi.
Peki, teşekkür ettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay. Şey, motive edin kendinizi ha.
Onu yapın, öbürünü de yapın. Fazla bunlar çok iyi lan. Oğlum istediğimiz gibi hareket edebiliyoruz ha. Mik aksın, mik kiki aksın.
Yüksek ver bakayım. Dur şunu da deneyeyim ya.
Ne, yüksek mi vereyim?
Aynen. Konuş bakayım.
Konuşuyorum.
Ses bir, iki, üç,
Konuşamıyorum.
Yüksek ver.
dört, beş, altı.
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Konuşursam. Sabah polis çevirmesine girdim. Çantam düştü amına koyayım. Çantanın içindeki her şey yere döküldü. Ben onları toparlayayım falan filan derken hiç böyle istediğim gibi geçmedi. İnşallah yarın bir daha çevirirler.
Let's do it motherfucker.
Ya şunu bir kapat gözünü seveyim ya. Her bölümde senin sirin var abi ya.
Bu da benim sırrım.
Senin bayanken çok konuşuyordum. Erkek olunca muhabbeti pek sarmadı ya.
Muhabbet sarmadı değil mi? İşte aslında iki şey de yani.
Bir şey diyeceğim. Gemini'ye yaptırsaydınız.
Kime?
Gemini'ye.
Cem Ceminay var ya, onu diyor.
Kanka bizim <laughs>
Kesmemize gerek yok. Şu andan itibaren kesmemize gerek yok.
sıkılan ve çabuk düşen biriyim. Abim kayıtta jelibon yemeyelim ya.
Tamam, azıcık şunları ortaya çıkartayım.
Neyse yemesen onu ya. Zaten cak cuk ses gelecek ağzından.
Tamam, devam.
Kurguya not, düşündüğün şey değil.
Devam. Çok komik penis şakası amına koyayım.
<laughs>
Bir dakika sus.
Kanka bak daha sert vur o zaman çıkar.
Oğlum çok yavaş kapattım lan.
Hayvan mısın? Kapı yerinden çıktı lan.
Ne yapayım, çok kuvvetliyim demek ki yani. Bari.
Biz yeni kurgucu bulacağız.
Tamam hadi, hadi toparlayalım. Saat... Oha kırk üç dakika olmuş amına koyayım ya. Söylesenize.
Hiçbir bok konuşmadık ya.
Konuştuk oğlum bir sürü şey. Daha ne istiyorsun?
Kalk bir twerk yap bize ya.
<laughs>
Work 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 work.
Şuraya çıkar bir üç yüz dolar koy bak nasıl yapıyorum.
Hadi giriyorum.
Gir babuş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Bu nasıl bir giriş lan? <laughs>